Artvin vilayetinin de doyulmaz yeşiline. Artvin vilayetinin doyulmaz yeşiline. Yazın coruk ırmağı benzer yeni geline. Yazın coruk ırmağı benzer yeni geline. Dünyalara meşhurdu da Artvin'imin şoförü. Dünyalara meşhurdur Artvin'imin şoförü. Ben yaşadım demesin gezmeyen Kafkasör. Ben yaşadım demesin görmeyen Kafkasör. Borçka keremitini, Murgul'un bakırını. Borçka keremitini da Murgul'un bakırını. Ardanuç'un şafşatın acırım fakirin.